Hint alt kıtası için aslında Sömürge dönemi daha bahsederken her zaman 1857 önemli bir nokta. Resmi olarak 1857'de İngilizler eline geçti. Bu 1857'de büyük önemli alimler, binlerce alim Müslümanları katledilmiş yani burada. Müslümanlar artık yani tamamen bitmiş durumdaydı. Kendi kimliklerini bile koruma konusunda bir tehdit oluştu. Yani artık eğitimde olsun, ekonomide olsun, kültürde olsun, siyasette olsun, her konuda Müslümanlar artık zayıf konumda yani. Orada büyük bir savaş oluyor. Yani bu savaşta tabii ki İngilizler kazanıyor. Ondan sonra Müslümanları, daha doğrusu onda gelen kişiler bir şekilde yok etmeye çalışıyor. Büyük bir kısmı Mekke, Medine'ye hicret ediyor. Yani ondan sonra misyonerler için her konu, sadece misyoner için değil de Batılıların bütün projeler için hiç herhangi bir konuda engel yok. Bundan sonra Hint alt kıtasının bütün bölgelerinde okullar açmaya başladı. Ondan önce zaten okullar açmış. Yani artık daha fazla. Yani misyoner okul olsun, Batı eğitim veren okul olsun, İngilizce okullar olsun. Ondan önce de vardı ama bundan sonra daha sistematik, daha farklı bir şekilde çalışmaları başladı.